Birincisi yani Trabzon müsabakasıyla ilgili tabii ki bizim açımızdan önemli on dört gün süre içerisinde takımımızı en iyi şekilde hazırlamak istiyoruz. Ee, özel bir müsabaka söylediğiniz gibi yani e, bir hazırlık maçını yapmayacağız. Sebeplerinden bir tanesi de ortada. Kadromuz zaten çok kısıtlı. O yönde tabii e, bu riske de girmek istemiyoruz bir taraftan. Çünkü tamamen fokuslanacağımız olay Trabzonspor müsabakası. Ondan dolayı bunu yapmayacağız. Ama en iyi şekilde dediğim gibi hazırlanacağız.
Hocam e, dün ve bugün oynanan karşılaşmalarla hesaplar sürekli değişiyor. Son üç maç kalmışken sizin hesaplarınız ne yönde puan anlamında ligde?
<laughs>
Rakipleri düşünüyor musunuz yoksa biz yolumuza bakıyoruz mu?
Şöyle, matematiği iyi biliyorum. Yani bu konuda şunu söylemek istiyorum ama futbol tabii hesap işi değil. Her zaman şunu söylemek istiyorum. Gerçekten yani son haftaya kadar her şey olabiliyor. Farklı hesaplar ortaya çıkabiliyor. Sizin o eylemin içerisinde neler yapabilirsiniz ona bakacaksınız. Neye fokuslanmanız gerekiyor? Tamamen burada Trabzonspor müsabakasına sizin yapabileceğine siz tamamen odaklanmanız gerekiyor. Bunları da oyuncularıma da söylüyorum. Çok iyi hazırlanıp bizim elimizden ne geliyor burada? Tabii ki biz galip gelmek istiyoruz. üç puanımızı almak istiyoruz bu müsabakada. Tamamen bizim hesaplar onların üzerinde.
Hocam Perez ve Savicevic'in son durumlarıyla alakalı bilgi rica edebiliriz.
Savicevic'i şöyle söyleyelim. Onun kaburgasıyla ilgili bir kırığı vardı. O e, idmanlara başladı. Bizim açımızdan tabii ki alternatif olarak e, çok çok önemli bir oyuncu. E, siz de takdir edersiniz ki özellikle Perez de tabii burada çok önemli bir oyuncumuz. Şimdi e, İngiltere'de tedavisini görüyor. Ayın on dokuz yirmisinde bize katılacak. Umarım o kısa zaman içerisinde tabii ki en kötü yani bench'te olur veyahut oynayabilme şansını bulabilecektir. Bizim açımızdan çok çok önemli.
Hocam son sorum benim. Ee, Başkan Nahit Yamak'la birlikte Almanya programına katıldınız, ziyaretleriniz oldu.
Evet.
Sizin oradaki izlenimleriniz ve temaslar nasıl geçti?
Tabii. Çok güzel geçtiğini söyleyebilirim. Şöyle tabii bizim açımızdan biraz yorucuydu ama e, çok güzeldi. Orada e, biliyorsunuz ben uzun yıllar Almanya'da bulundum. Tabii ki orada Giresunspor sevdalıları onlar tamamen tabii e, duygularını bizlere aktardı. Biz de aynı şekilde onlara. Onlar da tabii hep bekliyorlar tabii gururla. Şimdi düşünün orada çalıştığı zaman, Almanların arasında olduğu zaman, Giresunspor'dan bahsettiği zaman o insanların gözleri parlıyor. Biz de oraya gidip onlarla birlikte olduk.
Sevgili başkanımız da burada gerçekten o çalışmaları sürdürüyor. Kulübümüz açısından tabii. Yani e, ne yapabiliriz? Finansal anlamda bize yardım e, gelebilir mi oradan? Aynı zamanda işte kenetlenme, birlikte. E, bu çok önemli kulüpler açısından. O yüzden çok verimli geçtiğini düşünüyorum. Ve aynı zamanda şunu söylemek istiyorum. Ben de tabii onların duygularına tercüman olabiliyorum zaman zaman. O da beni mutlu etti. Onlara da buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Gerçekten güzel bir birliktelik oldu.
Ekibi var. E, bu değişim takıma nasıl yansıdı?
Estamos com um novo treinador e novo equipe dele.
Takımdaki şu andaki hava nasıl?
E como é, como afetou o time isso? Como a motivação do time?
Eu, eu acho que afetou de forma positiva, é, quando você troca um treinador, querendo ou não, o ambiente troca. É, ele veio e nos mostrou coisas que eu acho que o time precisava nesse momento e acredito que está sendo muito positiva e acredito que a gente possa cada dia mais melhorar. E ele realmente se mostrou um cara que realmente o cara certo para nessa posição que a gente está.
Bence e, takımı pozitif bir şekilde e, etkiledi. Geldiğinden beri hani sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bence takımın da artık bir kan değişikliğine ihtiyacı vardı. Ve o, bu da bu da oldu. Bu hocanın gelmesiyle çalışmaları iyi. Elinden geleni yapmaya çalışıyor ve takımı da pozitif anlamda e, etkiledi. Ambiyansımızı değiştirdi ve daha iyi olacağımızı düşünüyorum bununla.
E, ligde kalma mücadelesinde son üç maç artık. E, takımı bu son üç maçta nasıl bir e, mücadele bekliyor ve kendi aralarındaki atmosfer nasıl? Yani bu son üç maçtaki durum nasıl?
Como, como o time vai lutar para os últimos três jogos? Que, qual é o ambiente do time e motivação do time? Que pensa sobre os últimos três jogos?
Eu acho que é, a gente, o time está motivado porque a gente sabe que só depende da gente, querendo ou não, acredito que se a gente ganhar os três últimos jogos, a gente vai conseguir ficar na liga, vai conseguir o nosso objetivo. E eu acho que o time tá treinando diferente, tá todo mundo querendo mais, é, tá se esforçando mais. E se Deus quiser, a gente vai conseguir esse, esse objetivo nosso.
Şu anda takım pozitif durumda çünkü hepimiz biliyoruz eğer bu son üç maçı kazanırsak kesinlikle ligde kalacağız. Buna hepimiz inanıyoruz. Şu anda buna inandığımız için antrenmanda motivasyonumuz daha yüksek, çalışma çalışırken motivasyonumuz daha yüksek ve çünkü eminiz bundan, eğer kazanırsak üç maçı kesinlikle ligde kalacağız ve buna da inanıyoruz zaten.
Son soru soracağım. Son haftalarda takımın tribün desteğine daha fazla ihtiyacı olacak.
Última pergunta.
Bu anlamda taraftarlara mesajı nedir?
Últimos partidos, o time vai precisar mais da torcida. Qual é a sua mensagem para a torcida?
É, primeiro pedir que os torcedores possam vir no estádio, possam nos apoiar, porque é um momento muito difícil e a gente precisa de todo mundo junto. O time passou quarenta e quatro anos na segunda e agora a gente tá na primeira, a gente tá na Superliga.
E a gente precisa de todo o apoio que a gente tiver para nos ajudar, porque assim, com eles e com todos juntos, seja os jogadores, os treinadores, a torcida, a gente vai conseguir salvar o Giresun.
Tabii ki onları sahada çok sahada çok stadyumda çok ihtiyacımız var onlara. Ee, onlar olmadan zor olur bizim işimiz. Gelirlerse işimizi tabii ki kolaylaştırırlar. Biz burada hep beraber işte hoca olarak, futbolcu olarak, taraftar olarak, bütün Giresun olarak el ele bir savaş içerisinde olacağız. Bunu hep beraber başarabiliriz. Sonuçta e, Giresunspor kırk dört sene sonra Süper Lig'e çıkmış bir, bir kulüp. Artık Süper Lig'de oynuyor ve onların yardımıyla ancak biz bunu başarabiliriz. Ve hep beraber ligde kalacağımıza, hepimiz mücadele ederek, savaşarak lig, hep beraber ligde kalacağımıza inanıyorum.
Şimdi e, sezon sezon sonu sözleşmesi bitecek e, Serginho'nun.
Última. Teu contrato vai terminar ao final da temporada.
Şartlar her ne olursa olsun ilk tercih Giresunspor mu olacak? Bununla alakalı neler söyler?
Seu, sua primeira opção será Giresun ou que pode dizer sobre isso?
Agora eu não penso, eu não tô pensando com relação à transferência, porque primeiro a gente tem que terminar a liga. A gente tem que terminar a, a liga e, e se, claro, se o Giresun ficar na primeira divisão, é claro que eu posso sentar, conversar com o presidente, mas eu não passo nada na minha cabeça sobre transferência, porque eu ainda penso aqui, penso no momento.
Ben Ya henüz e, önümüzdeki seneyle alakalı, transferle alakalı hiçbir şey düşünmedim ve konuşmadım. Şu anda sadece e, ligin bitmesini bekliyorum. Ligin bitmesine odaklanmış durumdayız. Eğer biz burada takımı ligde tutabilirsek, ki isteğimiz de bu doğrultuda, o zaman e, başkanımızla otururuz, konuşuruz ve bununla alakalı bir, bir konuşma yaparız. Ama henüz hiç o tarz bir şey hiç düşünmedim. Şu anda tek düşündüğümüz şey takımı ligde tutmak.
Teşekkür ederim.